Şu an Fransa'nın kuzeydoğusundayız. Colmar'a geldik. Alsazların arkadaşlar en önemli şehirlerinden bir tanesi. Basel'den Colmar'a doğru yola çıktık. Flixbus otobüsünü kullanıyoruz. Biliyorsunuz Avrupa'da çok yaygın bir ağ var. Hemen SBB ana tren istasyonunun yanında kalkıyor arkadaşlar. Öncesinde online bilet almanızda fayda var. Daha sonra mağduriyet yaşayabilirsiniz. Tam dakikasında kalkar. İstasyona öncesinde muhakkak gelin. Yolculuk yaklaşık 1 saat 30 dakika kadar sürecek. İki kişi gidiş dönüş toplam 32 euro tuttu arkadaşlar. Bakalım Colmar'a doğru yola çıktık.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Burada tabii gezerken yine farklı bir gezgin grubuyla karşılaştık. Tabii yanımda Coşkun vardı. Coşkun neredesin kardeşim?
Merhaba arkadaşlar. Selamlar.
Bakın burada başka bir grupla karşılaştık. Alp. Abi siz de mi buradaydınız?
Aa, vallahi büyük tesadüf.
Aynen öyle. Bir arkadaşımız daha var. Gürol. Çekim. Evet arkadaşlar, diğer gezgin arkadaşımız Gürol.
Mahalle diye geçiyor. Oo merhaba.
Abi nasıl?
<laughs> Hay siz de mi buraya geldiniz?
<laughs> Biz yeni indik. İner inmez Old Town'a geldik.
Abi var ya, müthiş bir tesadüf ya.
Sen de çekim yapıyorsun.
Evet, biz de çekim yapıyoruz. Alp'le birlikte geldik. Sen kiminle geldin?
Coşkun'la beraberiz.
Abi merhabalar Coşkun, hoş geldin.
Coşkun'u tanıyorsun.
Hoş geldiniz.
Abi müthiş bir yer.
Abi müthiş bir rastlantı ya. Gerçekten böyle bir Fransa'da yani.
O zaman bugün beraber gezelim.
Bugün beraber gezelim, tamam.
Evet, küçük Venedik dediğimiz yer arkadaşlar. Burada bakın şöyle ufak ufak anahtarlar, kilitler asmışlar. The Lock Family demiş bir tanesi.
Küçük Venedik arkadaşlar. Hemen Colmar'da, Colmar'a girer girmez göreceksiniz. Burada arkadaşlar böyle elektrik trenler çok fazla var. Turistleri gezdiriyorlar. Asıl fotoğraf çekilecek olan yeri göstermek istiyorum size. Arkadaşlar tam şurası. Müthiş bir görselliğe sahip. Hemen karşımızda bir İtalyan restoranı var. Gelirseniz bu Venedik'i anımsatan Küçük Venedik dediğimiz kanala gelmeyi unutmayın. Colmar'dan biraz bahsedelim. Fransa'nın kuzeyinde bulunuyor, kuzeydoğusunda bulunuyor. Alsas dediğimiz bölgenin en değerli şehirlerinden bir tanesi. Burası şarabıyla meşhur. Buraya gelirken sen de görmüşsündür değil mi? Birçok üzüm tarlaları hasat sonrası şaraba döndürülüyormuş ve
Oradan çıkmış şampan denilen bölgeden şampanya.
çıkmış. Ve arkadaşlar burası özellikle turistlerin gezdiği bir alandan bahsediyoruz. Hemen İsviçre sınırında Basel'i geçer geçmez yaklaşık 1,5 saatlik yolculuk sonrasında buraya geldik. Evleri çok güzel değil mi bu arada?
Evet, evet.
Arkamıza bulunan şu evler falan müthiş abi, çok hoşuma gitti. Biraz hani Bruges havası da var. Hani ufaktan kanalları falan da var. Aynen böyle bir kurabiye gibi sanki böyle al kenarından tut ye misal evler var. Bu arada Orta Çağ'dan kalma bir şehir arkadaşlar. Çok dokunulmamış. Tarihçesine de baktığımız zaman Colmar işte bir Fransa'nın eline geçmiş, Almanya'nın eline geçmiş, bir ara İsviçre'ye katılmış derken yine İkinci Dünya Savaşı sonrası tekrar Fransa'ya bağlanıyor.
En son Fransa'da.
Bu arada arkadaşlar bu Colmar ve Mulhouse'un olduğu bölgeler bataklıkmış çok çok önceleri. Daha sonra tabii ki kurutulmuş. Bu da ekstra bilgi olsun. Arkadaşlar Büyükçekmece'yi bilen bilir. Büyükçekmece sahilde buna benzer tren vardı. Bizden kopya etmişler. Yoksa yıllardan beri bizim sahilimize zaten böyle turistik trenlerimiz var. Evet, hava soğuk olmasına rağmen ve hafta içi olmasına rağmen yine turistler yoğun ilgi gösteriyor buraya. Gerçekten çok güzel tasarlanmış evler. Burada arkadaşlar böyle çiçekçiden tutun hamur işlerine kadar birçok sebze, meyve, balık, yiyecekler. Mesela şöyle fiyatlara bir bakalım. Burada bir menü var. 15 euroluk bir menü. 12 euro, 15 euro. Kahvaltı tarzı değil mi?
Arkadaşlar sebze meyvelerin satıldığı alanlar, pizza falan da var. Beyler burada pizza falan da var. Bir bakalım.
Yani bunların özel bir pizzası varmış galiba zaten bölge has.
Aha. Şu ince olan pizzalar muhtemelen.
Evet. Hı hı.
Ha şurada sanki lahmacun gibi yapmış adam satıyor.
Evet, ince bir şeyleri var. İnce hamurdan açılan.
Arkadaşlar eğer bu bölgeye gelirseniz hani burada kendinize uygun bir yer bulursanız burada da yemeklerinizi yiyebilirsiniz. İlla restoranta gitmenize gerek yok. Aynı zamanda şarküteri, kasap, meyve sebze reyonları da var. Fiyatları da şöyle gösterelim arkadaşlar. Fiyat aralığı 14.90 12.90 civarında. Peynir fiyatlarına bakalım.
Peynir fiyatları genelde
Çeşit çeşit peynirler var.
10.80 euro diyor.
3.40, 6.40, 8.40. Şöyle bir alan. Fransız peynirinden de buraya gelmişken alabilirsiniz arkadaşlar. Adeta masalsı bir şehirde kendimizi buluyoruz. Orta çağdayız sanki arkadaşlar. Antik ürünler satan mağazalar. Vallahi çok hoşuma gitti. Bence buraya muhakkak bir gün ayırmalısınız. Arkadaşlar arkamda Opinion dediğimiz bir yer var. Turistlerin yoğun akın ettiği bir yer. Buranın şöyle bir özelliği var. Fotoğraf açısından bu bölgeyi gösteren, bu bölgenin özelliklerini gösteren bir mekan. Aslında bir şekerlemeci dükkanı. Ama buraya kadar gelmişken burada güzel bir Instagram fotoğrafı çekebilirsiniz. Evet, benim tayfanın yaptığı gibi arkadaşlar sizler de burada fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Magnetlere baktım, 5 euro demiş. Bence burası için pahalı.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc.
Arkadaşlar hemen arkamda yine bu bölgenin en popüler yerlerinden bir tanesi var. Alçandoğan diye geçiyor arkadaşlar. Hemen şu arkamdaki bina. Çok farklı sebeplerle, amaçlarla kullanılmış bir konak diyebiliriz buraya. Gümrük binasıymış. Daha sonra belediye için kullanılmış. Daha farklı işler görmüş. Turistlerin gelip fotoğraf çekildiği lokasyonlardan bir tanesi gelmişken hemen az önceki bulunduğumuz mekanın karşısında burada da fotoğraflarınızı çekebilirsiniz.
Arkadaşlar arkamda San Martin Kilisesi var. Yapımı 1230'lu yıllarda başlamış, yaklaşık 150 sene kadar sürmüş. Yine gotik tarzda bir kiliseden bahsetmekteyiz. Bu bölgenin en ihtişamlı yapısı arkadaşlar. Birazdan içerisine gireceğiz. Hem dışarısı soğuk, biraz da ısınmış olalım. İçerisinde beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, hemen katedralin karşısında bir müze var. Beraber girelim. Bu hepimiz biliriz New York'taki özgürlük heykelini yapan Bartholdi'nin müzesi arkadaşlar. Evsel müze diye geçiyor. Şöyle güzel bir alanda giriyoruz içeriye. Arkadaşlar Colmar'da yaşayanlar onlar için en değerli, en önemli sanatçılardan bir tanesi. Şöyle bir avluya açılıyor. Böyle bir heykel var. New York'ta bulunan özgürlük heykelinin tasarımcısı, heykeltıraştı Bartholdi'nin şöyle bir müzesi var arkadaşlar. Ücretli bir müze. Hemen şöyle fiyatlarına da bakalım. 5 euro arkadaşlar. Özgürlük heykelinin bir örneği de arkadaşlar şehrin girişinde göreceksiniz. Biz tabii o taraftan geçemediğimiz için göremedik. Eğer sizler geçmek istiyorsanız orayı görebilirsiniz.
Vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Arkadaşlar burası da yine bu bölgenin en bilindik yerlerinden bir tanesi. Bir konak diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Buranın sabunları meşhur arkadaşlar. Böyle rengarenk farklı farklı kokularda <laughs> sabunlar var. Pahalı ama ya, çok pahalı.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Şu anda Colmar'da kapalı pazardayız. Magna Pizza'da oturduk. Önümüzde pizzalarımız geldi. Margarita'ydı değil mi Alp?
Evet, Margarita.
Pizzanın adı? Umut da burada Colmar'da karşılaşmıştık.
Umut, senin pizzan gelmedi galiba.
Hem burada ısındık. Evet, benim en son abi. Ben özel pişirilmiş istedim.
Abi senin için özel yapıyorlar herhalde.
Gayet güzel.
Buranın pizzası meşhur.
Evet.
Hem sıcak hem de özel, bizler için özel sıcak sıcak yapıyorlar arkadaşlar.
Süper.
Tavsiye ederiz. Güzel güzel peynir kokusu burnumuza kadar geldi.
Evet.
Vallahi o peynir kokusunu aldık hakikaten. Mozzarella peyniri değil mi?
Aynen öyle.
Harika bir
Yani fiyatlar daha uygun. Özellikle İsviçre'ye göre.
fiyatlar daha uygun.
Evet.
Evet.
İsviçre'de çok pahalı.
Ne kadar ödedik biz buraya? Bir pizza başına?
Yani tanesi 9.90. Gayet iyi.
9.90 gayet iyi yani.
Yani içecek almak isterseniz ekstra.
Evet.
Gayet güzel.
Evet. Siz de Colmar'a gelirseniz Magna Pizza'ya uğramayı unutmayın. Biraz reklamı yapmış olduk ama <laughs> gayet güzel. Bakın yiyince nasıl olacak ona göre karar vereceğiz.
Arkadaşlar İsviçre'ye gelip de çakı almadan olmazdı. Biz de şöyle bir Manor AVM'ye geldik. Buranın en popüler AVM'si. Burada birkaç tane fiyat göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, standart bir çakı 49 frank.
Paraya göre adam bizim
23'ten başlıyor. Ufakları büyüğe doğru fiyatlar da artıyor arkadaşlar. Manor AVM'ye gelirseniz burada birçok hediyelik eşya, alt katında elbiseler, bir altında buşleri ve birçok farklı malzeme bulabilirsiniz arkadaşlar. Çikolata almak için bir markete geldik. Böyle çeşit çeşit çikolatalar var. Şunlardan almayı karar verdim. Swiss Dream diye geçiyor arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde 9.45 frank arkadaşlar. Biliyorsunuz
Nasıl kalemlik gibi
Toblerone arkadaşlar. Toblerone buranın meşhur markası. Türkiye'de de var. Burada da fiyatları gösteriyorum. Sürekli alan takip edenler varsa buradaki fiyatları da şöyle göstermek istiyorum. CHF cinsinden arkadaşlar. Arkadaşlar İsviçre ve Fransa gezimizin burada sonuna geldik. Şu an güzel bir mekandayız. Yanımda Coşkun var. Alp var ve Birol burada. Arkadaşlar çok güzel bir geziydi.
Gayet güzeldi.
Umuyorum ki nice nice gezilerde tekrar beraber oluruz.
Umarım.
İnşallah.
Evet.
Alp sen ne diyorsun kardeşim?
Gayet güzel bir gezi oldu. Gezdik, eğlendik. İnşallah bir daha gelme şansımız olur buralara.
Evet.
Coşkun sen ne diyorsun kardeşim son olarak?
Evet, ben de aynı şekilde, yani güzeldi. Gezi gayet iyiydi. Kısaydı ama yorucuydu. Ama birçok noktayı gördük yani.
Arkadaşlar bizi takipte kalın. Çok kısa süre içerisinde bambaşka bir ülkede olacağız. Bizi izleyin, takip edin, paylaşın. Beraber gezmeye devam ediyoruz.